Aşırı güzel bir şey buldum ki ay duyunca inanamayacaksınız. Koca evde yükselme bug'ı. Bunu daha önce kimse bulmamıştır. Gerçekten bulmamıştır. Gittim araştırdım. Koca evde yükselme bug'ı diye bir şey yok. Anca uçakla yükseliyor ve uçakla gitmeyeceğim yani. Daha kolay bir yöntem. Yok, daha kolay değil, aşırı zor. Ama eminim ki yapabilirsiniz. Ben üstten bir gazoz kapağını alayım. Ya da çekmeye devam edeyim. Birlikte alalım. Arkadaşlar siz vurarken fareler arkanıza geçtiğinde fareler size vuramıyor. Fark ettiniz mi? He tamam, sen orada kal. Atla yere düş. U I E A I O I I I I A I. Aşağı düştü. Kendini aşağı düşürdü ya. Bravo. Neyse oradaki beni görmeden aşağı ineyim de. Bu kapağı alıyoruz. Düştüğünden emin olmamız lazım öncelikle. Tabii şuradaki fareyi bir öldürseniz daha iyi olur önce. Tamam. Al, al, aldık kapağı. Al, al, aldık kapağı. Evet. İşimiz bu kapakla şimdi. Bakın bu kapağın üstüne çıkıp dur. Öbür tarafını çevirmemiz lazım. Heh. Şimdi iki kere A'ya basıyoruz. İki kere A'ya basıyoruz. Bu kapak dönmezse istediğiniz kadar uçabilirsiniz yani. Böyle bir bug. Ben de tabletten oynarken keşfettim bu bug'ı. İnşallah Earthwork Games bunu da kaldırmazsın. Düdük bug'ı gittiğinden beri artık çok mutsuzum. Günde en az iki üç kez falan Super Bear Adventure'a giriyorum. Şimdi bir kez falan giriyorum. Yani bir kez de nadir oluyor. Dön artık. Hıh. Arkadaşlar o sabunla e, kapakla kayma şey vardı ya. Sabunu nasıl kaybettim gösterebilir miyim size? Bakın. Şu tarafa doğru kayıyordum. Şöyle yere düştüm. Sabunu alayım diye bir gittim, sabun aşağı düştü.
Bravo. Bana gerçekten bravo. Süpürgeyle dışarı çıkılıyor bu arada. Koca ev buglarından biri bu da. İnşallah orada bir yere çarparsın da buraya gelirsin. Çarpmadı. Neyse. Biz işimize bakalım. Bakın ama kapağı tutmanız lazım. Sonra abla ben yapamadım falan filan demek yok. Bu şekilde eğer kapak dönmezse lambaya bile çıkabilirsiniz. Ama çok zor gerçekten bunu yapmak. Yani uçakla çıkın daha iyi ama zor yöntemini gösteriyorum. Bakın ucu kalkan yere hem yürümelisiniz hem de bir yandan A'ya basmalısınız. Yani hem bu telefonla yapmaya çalışıyorum, zaten tablette yapamadım. Uzun videoda gösteriyorum çünkü telefondan tablet çekmek aşırı zor. Hem A'ya hem de yürümeye basarak. Ya kapak artık uç ya. Uçmayı gösterecektim. Tarihte ilk kez başarmayı deniyordum. Keşke en azından bir kere A'ya bastım gitmese de. Lan dönme dönme. Şöyle bir yerde yapsam. Belki olabilir. Bu sefer de çok hızlı dönüyor ya. Neyse. Yamulan yere yürümeniz lazım. Al gene ters döndü. Videoya başlama saatimle alttaki dakika neredeyse aynı oldu. Ol. Ya. Yine konuşamıyorum. Ben bugün niye konuşamıyorum? İşte oluyor, oluyor. Çünkü neden? Aynı saatte başladım. Video bitti mi bitmedi mi oradan bakabilirsiniz yani. Serbestsiniz.
Çıkılmıyor, çıkılmıyor. Ama mesela çıkamadığınız böyle küçük bir yerler, diyelim ki koltuk mesela. Oradan çıkmaya üşeniyorsunuz, gidip bunu alıp bunu yapmak daha da üşendirici ama bilmiyorum. Bu ne işinize yarar hayatta? Hocam bu sınav... <laughs> Hocam bu hayatta ne işimize yarayacak? Buna yarayacak işte. Hocaların dediği sınav konuları. Mesela X ile Y, Y'nin toplamı benim hayatımda ne işe yarayacak? Zaten matematiği öğrendim. Birkaç da bir şey öğrendim. Toplamayı, çıkarmayı falan. İşte fen bilgisi falan. Tarih nasıl yapıldığını falan, her şeyin nasıl yapıldığını bilirsin. İşte toplamayı, çıkarmayı, kolay yöntemlerini, zor yöntemlerini öğrenmeye gerek yok zaten işte. Topla çıkar, bitti. Benim daha okulda ne işim var? Al çıkamıyorum ki. Neyse arkadaşlar, belki yapabilirsiniz siz. Yaparsanız bu, bu videonun yorumunun altına yazabilirsiniz. Ben yapamadım. Bu videodan bu kadar olsun. Arkadaşlar çok kısa oldu ama yapacak bir şey yok. Sadece bilgilendirme amacı yapmıştım bunu. Bay bay.